Buyurun şöyle.
Teşekkür ederim.
Hayır, vize ücreti hariç. Hı hı. Verdiğim fiyat. 160 euro, evet. İsterseniz vizenizi siz alabilirsiniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Sağ olun.
Peki. Beklerim. Leyla ben. Leyla Tekin. Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler. Hoş geldin babacığım.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Nazlı babam.
Öyle mi? Memnun oldum. Hoş bulduk. Dün akşam doğum günü olan arkadaşı sizsiniz değil mi?
Evet. <laughs>
Tebrik ederim. Mutlu, sağlıklı yaşlar dilerim.
Sağ olun efendim.
Yoğunsunuz maşallah.
Öyle. Çay içer misin?
Çok oturmayayım ben. Bir görüp gideceğim.
Bir çay içecek kadar oturursun herhalde.
Kıta turu iyi günler.
Leyla Hanım'la görüşecektim.
Pardon, Leyla yerinde yok. Bir saniye, bir saniye. Leyla.
Kim?
Bilmiyorum.
Çay geliyor şimdi. Alo Leyla, buyurun.
Leyla?
Efendim buyurun.
Müsait değilsin, anladım.
Evet öyle. Ben sizin programı henüz hazırlayamadım.
Akşam eve gelemeyecek misin?
Gün içinde ararım.
Peki, gelmeye çalış. Bekleyeceğim.
Hoşça kalın.
Güller çok güzelmiş.
Evet. Nazlı'nın. Dün görecektim burayı. Çiçek bahçesi gibiydi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Hallettiniz mi Ferhunde ile meselenizi?
Yani duruşma gününe kadar rahat değiliz henüz. Boşanma ilamını elimize aldığımız gün rahatlayacağız. Akşam konuşuruz uzun uzun gerçi ama...
Akşam ben geç geleceğim. Bu hafta sürekli benim nöbetim var.
Öyle mi?
Geldiğinde konuşuruz o zaman.
Artık Ferhunde konusunda konuşmak istemiyorum.
Peki kızım. Bence de en hayırlısı o kadının adını bile ağzımıza almamak.
Her hikayenin kahramanları ayrıdır Levent Tuncel. Bu seninle benim hikayemiz.
Sonunu nasıl yazacağımız da bize bağlı diyorsun.
Evet. Ben canım yanmadıkça can yakmam.
Bunu unutmayacağım.
Canım, şimdi ben de seni arayacaktım.
Her zamanki gibi ben önce davrandım. Toplantı şimdi bitti, arayayım dedim. Bu akşam çok hoş bir yerde yer ayırttım. Baş başa bir yemek yiyelim mi?
Ya Ferhunde'ye bir uğrayayım diyordum.
Dün gece de ondaydın. 2 gündür görüşemedik. Ben seni çok özledim.
Ben de seni özledim. Ama biraz önce konuştuk, morali çok bozuk. Ya ben ona uğrayayım, bir saat 2 saat sonra buluşalım. Ya da senin için uygun olursa onu da getireyim, ne dersin?
Tamam, o da gelsin.
Teşekkür ederim canım. Nerede yiyoruz? Oo, ikramiye alınmış bakıyorum.
Evet, evden alırım seni.
Peki. Ben de hemen Ferhunde'yi arayayım. Tamam aşkım, çok öptüm.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi babaannem olsa ne gerek vardı boşuna masraf etmeye? Evde yapaydın ya derdi. <laughs>
Hadi oturun çocuklar. Eller yıkandı mı?
Evet.
Salata isteyen tabağının kenarına alsın.
Hafta sonu görmeye gider miyiz baba?